Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Duolingo. Dındırızın. İşte Duolingo'ya gireceğiz. Evet. Burada diyor ki yani ne olur alıştırmanı yap, hem de videoda yapacağız. İlk defa yapıyorum. Mesela arkadaşlar şu oyunu da girebiliriz ama uzun olduğu için ve ben uzun videoları çekemiyorum. Neyse hadi geliyoruz. Bana alıştırmanı yap diyor. Bakın. Acaba ne zaman Süper Duolingo'm biter ya? Çünkü birkaç haftalık almıştım ücretsiz işte. Neyse. Hadi başlatıyorum. 4. üniteye geçtim. 1. kısım çaylakta. Yemek yok.
Orange.
Orange. Portakal biliyorum zaten.
Orange.
Portakal.
We have an orange.
Arkadaşlar burada video kesilebilir ama we have the orange. Arkadaşlar vallahi kapatmadı. Ama ekrana bir şey geldi. Chicken tavuk, evet biliyoruz. Chicken
The chicken.
tavuk.
Plate.
Plate. Tabak mı yumurta mı? Vallahi hiç bilemiyorum. Evet tabakmış.
A plate.
A plate. Tabak.
Fish.
Fish balık. Balık. Fish.
Fish. I eat fish.
Balık yerim. Ama vallahi benim de bir tane balığım var.
Coffee.
İşte arkadaşlar.
I drink coffee.
Adı da Devlebi. Hoca vermişti 4 Ekim'de. Ben kahve içerim. Ben bir kere sütlü kahve içmiştim arkadaşlar. İlk.
An egg.
Dur. Yumurta. Yumur yumur yumurta. He, ben sessiz sanmıştım.
Egg.
Sandwich.
Sandwich. Boy. Orange. Goodbye.
Tamam.
Plate.
Plate. Tabak biliyoruz. Kelime kurdu. 6 yeni kelime öğrendin. Kelime kurdu ne alakaysa da. Yeni görev gelmiş. Rotandaki bir hikaye yok.
Arkadaşlar. Şimdi benim şeyim var ya. İşte hikayeler. Dur. Dur bakayım şurada kaçıncıdayım. Oha 5. olmuşum. Yuh. Arkadaşlar bir tane daha yapayım da. Vallahi birinciyi kapayım.
Lunch.
Lunch. Bismillah. Ne demek?
Lunch. Lunch.
Öğle yemeği. Öğrendim.
The lunch.
Kopya çektim. Öğle yemeği.
Cheese.
Cheese.
Cheese. Cheese.
Cheese. Evet. Bir oyundan hatırlıyorum.
I eat cheese.
Roblox'ta bir oyun vardı. Peynir deyince aklıma Roblox'taki bir dev fareden kaçış oyunu vardı. İşte oyun aklıma geliyor. Ben peynir yerim. Vallahi arkadaşlar
You eat cheese.
ben bazen peynir de sevemeyebiliyorum. Neyse. Dedik.
Juice.
Bilmiyorum.
Juice.
Meyve suyu.
Juice.
Al.
The juice.
Meyve suyu.
Fruit.
Fruit. Ha?
Fruit.
Meyve. Ha, biz meyveler konusuna geçmiştik korkuktan.
I eat fruit.
I eat fruits. Ben meyve yerim. Ben de yerim arkadaşlar.
Pasta.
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 Makarna mı? Oha. Vallahi bir şey diyeceğim. Bizim pasta diyor ya hani. Bizim Türkçedeki pastaya benzettim.
Pasta.
Makarna.
Sugar.
Şeker biliyorum, sugar. Sugar. İşte Rainbow Friends'ten hatırlıyorum arkadaşlar.
I eat sugar.
Ben şekerlerim. Arkadaşlar ben çay şekeri olan küp şeker yiyorum ya.
Breakfast. Breakfast.
Kahvaltı.
The breakfast.
Kahvaltı. Mükemmel. Vallahi şu huysuz kadın Lily geldi yine. Sonra Duolingo onun yanında gelince işte böyle o da huysuzlaşıyor. Ya şu Lily var ya hani mor saçlı. Kambur neneler <laughs> gibi. Kambur neneler gibi.
<laughs> Pembe neneler gibi ya. Tamam. Tamam. Bismillah. Hazırız. Kolay olanlardan başlayalım. Aha, çok kolay.
Orange.
Bismillah.
Thanks. Bye.
Teşekkürler. Elveda. Elveda yok. Hoşça kal galiba. Breakfast.
Breakfast.
He eats cheese.
Cheese. O peynir yer. 5 puanım oldu. I is a girl. I am a girl. I am a girl. I am a girl. Doğru.
You are welcome.
You are welcome.
You welcome.
Rica ederim demek. I am sorry. I sorry. I am sorry. Evet, I am sorry işte.
The woman eats fruit.
Ne? Dur, duyamadım.
The woman eats fruit.
The
The woman
woman eats
eats. The woman eats fruit.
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 Arkadaşlar çok az zamanım kaldı bu arada. Hemen hemen acele etmeliyiz.
The chicken.
Goodbye, Hans. Goodbye, Hans.
Hemen.
A man and an apple.
Tamam. O konuşur.
He speaks.
He speaks. Çabuk çabuk.
Speak English, please.
Hayır. Hayır.
Thanks.
Heh, tamam. Thanks and ne ya?
And
Thanks and good night.
night.
Evet.
He drinks.
He drinks. Bak, iki tane.
Speak English, please.
Bak. Ya.
Bak. Klavyenin ağzına sıçtım. Vallahi klavyeyi geliştirmeyi unutmuşum. Neyse arkadaşlar, bu kadar olsun. Bay bay. Öpüyorum sizi. Bay bay.